Afrika'da kayıp şehirlerin neden kaybolduğunu, keşfedilmeyi bekleyen kayıp şehirleri ve bu şehirlerin tarihini hep birlikte inceleyelim. Afrika, tarihin en eski ve zengin uygarlıklarına ev sahipliği yapmış bir kıtadır. Binlerce yıl boyunca Afrika kıtasında birçok büyük ve karmaşık şehir kurulmuş ve gelişmiştir. Ancak zamanla bazı şehirler kaybolmuş ve unutulmuştur. Peki, Afrika'daki kayıp şehirler neden kayboldu ve keşfedilmeyi bekleyen hangi şehirler bulunmaktadır? Gelin videomuzda bunları kısaca açıklayalım. Gao, Mali. Gao, bugünkü Mali sınırları içinde yer alan tarihi bir şehirdir. 9. yüzyıldan itibaren varlığı belgelenen Gao, Batı Afrika'nın en önemli ticaret merkezlerinden biriydi ve Trans-Sahra ticaret yolunun bir kavşağıydı. Gao, Songhai İmparatorluğu'nun başkenti olarak da bilinirdi. Ancak 16. yüzyılda İslamcı işgaller ve iç çatışmalar nedeniyle Gao çökmüş ve terk edilmiştir. Günümüzde Gao'nun kalıntıları hala varlığını sürdürmektedir ve keşfedilmeyi bekleyen birçok tarihi eser barındırmaktadır. Aksum, Etiyopya. Aksum, bugünkü Etiyopya ve Eritre sınırları içinde yer alan antik bir şehirdir. Aksum, M.Ö. 1. yüzyıldan itibaren varlığı belgelenen bir krallık olan Aksum Krallığı'nın başkentiydi ve Doğu Afrika'nın en önemli ticaret merkezlerinden biriydi. Şehir, aynı zamanda dünyanın bilinen en eski taş yapılarından bazılarını içermektedir. Ancak 7. ve 8. yüzyıllarda Arap istilaları ve iç çatışmalar nedeniyle Aksum'un gücü azalmış ve şehir terk edilmiştir. Aksum kalıntıları, günümüzde UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır ve keşfedilmeyi bekleyen birçok antik eser içermektedir. Zimbabwe, Zimbabwe. Zimbabwe, bugünkü Zimbabwe sınırları içinde yer alan antik bir şehir ve krallıktır. 11. ve 15. yüzyıllar arasında varlığını sürdüren Zimbabwe, Güney Afrika'nın en önemli ticaret merkezlerinden biriydi ve büyük taş yapılara sahip kompleks bir şehirdi. Ancak, bilinmeyen bir nedenle 15. yüzyılda Zimbabwe'nin gücü azalmış ve şehir terk edilmiştir. Günümüzde Zimbabwe kalıntıları, dünyanın en büyük taş yapılarından bazılarına ev sahipliği yapmaktadır. Büyük duvarlar, kuleler ve anıtsal yapılar, Zimbabwe'nin geçmişine dair ipuçları sunmaktadır. Djenné-Djenno, Mali. Djenné-Djenno, bugünkü Mali sınırları içinde yer alan eski bir şehir ve arkeolojik alan olarak bilinmektedir. Sahraaltı Afrika'nın en eski şehirlerinden biri olarak kabul edilen Djenné-Djenno, M.Ö. 3. yüzyıldan itibaren varlığı belgelenen bir yerleşim yeriydi. Şehir, Batı Afrika'daki en eski yerleşim yerlerinden biri olarak bilinir ve ticaret, zanaat, su yönetimi gibi alanlarda önemli bir gelişim sergilemiştir. Ancak zamanla yerel su kaynaklarının kuruması ve değişen ticaret yolları nedeniyle Djenné-Djenno terk edilmiştir.
Günümüzde Djenné-Djenno kalıntıları, Batı Afrika'nın antik geçmişine ışık tutmaktadır ve keşfedilmeyi bekleyen birçok tarihi eser içermektedir. Great Zimbabwe, Zimbabwe. Great Zimbabwe, bugünkü Zimbabwe sınırları içinde yer alan büyük bir antik şehirdir. 11. ve 15. yüzyıllar arasında varlığını sürdüren Great Zimbabwe, Doğu ve Güney Afrika arasındaki ticaret yollarının kesişim noktasında bulunuyordu. Büyük taş yapıları, karmaşık ticaret ağı ve sofistike bir toplumun işaretleri, Great Zimbabwe'nin bir zamanlar ne kadar güçlü bir şehir olduğunu göstermektedir. Ancak 15. yüzyılda şehrin neden terk edildiği tam olarak bilinmemektedir. Bazı teorilere göre ekonomik, politik ve iklimsel faktörler bu terk edişin nedenleri olabilir. Great Zimbabwe, günümüzde ziyaret edilebilen bir arkeolojik alan olarak kabul edilmekte ve keşfedilmeyi bekleyen daha pek çok eseri barındırmaktadır. Kano, Nijerya. Kano, bugünkü Nijerya sınırları içinde yer alan antik bir şehir ve tarihi bir ticaret merkezidir. Kano, 11. yüzyıldan itibaren varlığı belgelenen bir yerleşim yeriydi ve Sahraaltı Afrika'nın en önemli ticaret merkezlerinden biriydi. Şehir, tekstil, deri işçiliği, tarım ve madencilik gibi alanlarda gelişmiş bir ekonomiye sahipti ve İslam kültürü ve ticaret ağı ile entegre olmuştu. Ancak zamanla değişen ticaret yolları, iç çatışmalar ve Osmanlı İmparatorluğu'nun etkisi gibi faktörler nedeniyle Kano'nun ticari ve politik önemi azalmış ve şehir terk edilmiştir. Günümüzde Kano, antik tarihi ve kültürel zenginlikleri ile ünlü bir turistik yer olarak kabul edilmektedir ve keşfedilmeyi bekleyen daha pek çok tarihi kalıntı içermektedir. Timbuktu, Mali. Timbuktu, bugünkü Mali sınırları içinde yer alan tarihi bir şehirdir ve Sahraaltı Afrika'nın en ünlü kayıp şehirlerinden biridir. Timbuktu, Orta Çağ'da batıdaki İslam dünyası ile Sahraaltı Afrika arasındaki ticaret yollarının kesişim noktasında yer alıyordu. Şehir, ilim, sanat ve kültür merkezi olarak ün yapmıştı ve çeşitli medrese, kütüphane ve camilere ev sahipliği yapıyordu. Ancak 16. yüzyıldan itibaren değişen ticaret yolları, politik çalkantılar ve iklim değişiklikleri nedeniyle Timbuktu'nun önemi azalmış ve şehir terk edilmiştir. Günümüzde Timbuktu, tarihi kalıntıları, el yazmaları ve kültürel mirası ile bir UNESCO Dünya Mirası alanı olarak kabul edilmiştir ve keşfedilmeyi bekleyen daha pek çok tarihi eseri içermektedir. Lalibela, Etiyopya. Lalibela, Etiyopya'nın kuzeyinde yer alan tarihi bir şehir ve dini bir merkezdir. 12. yüzyılda Kral Lalibela tarafından kurulduğuna inanılan bu şehir, olağanüstü taş oyma kiliseleri ile ünlüdür. Şehir, taş blokların oyulması suretiyle yer altına inşa edilmiş 11 kiliseye ev sahipliği yapmaktadır ve bu kiliseler, Hristiyan dini ritüellerin önemli merkezleridir. Ancak zamanla nedeni belirsiz bazı faktörler nedeniyle Lalibela'nın önemi azalmış ve terk edilmiştir.
Bugün, Lalibela, turistlerin yoğun ilgi gösterdiği bir yerdir ve keşfedilmeyi bekleyen daha pek çok tarihi kalıntı içermektedir. Sonuç olarak, Afrika'da kayıp şehirler, tarihi ve kültürel zenginlikleri ile büyüleyici yerlerdir. Ticaret, sanat, kültür ve dini faaliyetlerin merkezi olarak önemli bir rol oynamış olan bu şehirler, çeşitli faktörler nedeniyle terk edilmiş olsa da, günümüzde de hala tarihi kalıntılarını koruyor ve keşfedilmeyi bekliyor. Ticaret yollarının değişmesi, politik ve ekonomik çalkantılar, iklim değişiklikleri, nüfus hareketleri gibi çeşitli faktörler, bu şehirlerin kaybolmasına veya terk edilmesine sebep olmuştur. Bununla birlikte, bu kayıp şehirler, tarihi ve kültürel mirasıyla zengin olan Afrika'nın büyüleyici geçmişine ve çeşitlilik dolu kültürel zenginliklerine ışık tutmaktadır. Bunun gibi ilginç ve merak uyandıran daha çok video görmek istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.